Ben Nur, sizi en çok motive eden şey nedir?
Nur, ben yakından görebiliyor muyum benim nurlumu? Biraz daha yaklaştır. Nasıl temiz, nasıl güzel. Bunun çocukluğunun nasıl tatlı olduğunu düşünebiliyor musunuz? Süper şeker bir şeydir bu. Maşallah. Aslan gibi delikanlı kız olmuş. Allah nuruyla sarsın seni, cennetiyle şereflendirsin. Mükemmel cennet arkadaşı olursun sen. Allah cennette arkadaş etsin seni inşallah. E tabii ki Allah sevgisi, güzel yüzlüm. Çünkü ne güzel ya, sonsuz akla sahip Allah. Yani müthiş bir şey bu ya. Yani muazzam bir şey, olabilecek en güzel şey. Yani Allah istese başıboş da bırakabilirdi insanları bir anlamda. Yani öyle gibi de yaratabilirdi. Ama diyor ki bak saniyenizi bile kontrol ediyorum. Ne güzel ya. Uçsuz bucaksız bir güç, sonsuz gücün kontrolündeyiz. Muhteşem. Ve tek istediği şey de sevgi ve en hoşumuza giden şeyi bizden istiyor. Ne güzel.